Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ay, 2-3 gündür video çekemedim. Geçen <clears throat> sıcağa dayanamadım. Yıkandım çıktım. Cam kenarında uyuyakalmışım. Sabaha biraz da o gün hem merdiven çıkmıştım hem biraz yürüyüş yapmıştım. Allah'ım hepsi bir oldu. Hani spor yapmayıp yapmayıp da bir yaparsanız da şey olur ya, yani bütün vücudunuz ağrır ya. Bütün vücuduma ağrı girdi ya Rabbim. Bir de üşütmüşüm, grip gibi oldum. Ne bileyim ya, belim bir taraftan hani şey rüzgarda kaldı herhalde. Belim bir taraftan ağrıyor, kendim bir taraftan derken 2-3 gündür video çekemedim. Ondan bugün biraz kendime gelmişim. Pirinç çorbası içiyorum şu an. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Akşam yemeğimde, şeyimde, öğle yemeğimde şu an saat 2, 1 olacak hepsi. Yoğurt koydum içine. Sebze ve pirinç. Öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Diyet nasıl geçti? Peki bu 2-3 gün içinde derseniz, ha bir de 2 dilim ekmeğim var. Bilmiyorum nasıl geçti. Hani diyet olarak hiçbir şey yapmadım. Aşırıya kaçıp da bir şey yemedim o canım hani. Ama şey yapmadım yani, takmadım. Peki. Grip olduğunuz zamanlarda bu çorba gerçekten güzel bir şeydir. Soğanları böyle. Biliyordum zaten hasta olmasam. Duş alıp alıp cam kenarında yatıyorum diye başıma geldi. <clears throat> Bugün dedim olmayacak böyle. Tekrar şişmanlamak istemiyorum. Anca başladım kilo vermeye. <clears throat> Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar derler ya. Her durumumuzda sevinse de annemiz sevinir. Üzülse de annemiz üzülür halimize. 12 kilo verdim diye yazık annem. Bana motive olsun diye <clears throat> gitmiş çarşıdan 2 tane tişört almış. Biri bu. Teşekkür ederim anneciğim. 2 tane pantolon almış. Her kilo verdiğinde hediye alacağım sana diyor. Öyle. Allah'ım nasıl ağrıyor böyle ayaklarım falan. <laughs> Azıcık yürüdüm diye. <clears throat> Merdiven çıktım diye. Ha, bu arada annem tahta kaşığı da almış. Sizi sinir etmemem için. Ama şimdi çorbayla olur mu olmaz mı diye.
Hala gönlümüze göre bir ev bulamadık. Bilmiyorum ne olacak. Ama bir an önce olsun istiyorum artık. Çünkü bezdim. Video uzamasın, sizi de sıkmayayım diye çabuk çabuk içmeye çalıştım. <clears throat> Ay, videolarımı aksatmamaya çalışacağım. Aksatmadan videolarımı çekmezsem çünkü kendim için zor oluyor. Kendim bir an önce zayıflamam lazım. Bunun için de bana video çok yardım ediyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz, az da olsa faydalı bulduysanız like butonuna basarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.